Yani şunu net söyleyeyim. Kenan Karaman'ın şu anda eğer beğenmiyorum diyenler bundan işte pandemiden dolayı ertelendiği için süre o kadar uzadı ama bir yıl öncesine gitsek Avrupa Şampiyonası grup elemesi karşılaşmalarındaki Kenan Karaman performansına baktığımız zaman Beşiktaş o gün Kenan Karaman'ı açıklasa yer yerinden oynuyordu şimdi.
Hı hı.
Biz ya skor üzerinden maç yorumu yapıyoruz ya da güncel performans üzerinden. Kabul görür mü? Görür. Bir şey diyemem. Herkesin fikrine saygı duyuyorum ama Kenan Karaman Beşiktaş için forvet hattının necibi olmuştur.
Güzel söz.
Yani e, forvet hattının necibi.
Forvet hattının Necip'i.
Çünkü sağ kanat oynatırsınız, sol kanat oynatırsınız, önde tek santrafor oynatırsınız ve hepsinden de e, belirli seviyede verim alırsınız. Hı. Ama e, bizim e, Kenan'ın özellikle sol önde oynadığı zaman daha etkili olduğunu görüyoruz. Ayrıca e, Kenan sadece e, işin hücum kısmında yok. E, Kenan'ın özellikle referans olacak bir karşılaşma söylerim. Vakti olanlar otursun izlesin. Yani e, Fransa karşılaşmasında Kenan'ın e, nasıl nasıl savunma yaptığını,
Tabii o koridorda nasıl savunma yaptı? yirmi saniyede nasıl son çizgiden diğer son çizgiye hareket etti?
yani bunlar bunları çok çabuk unutuyoruz. Biz e, her işte e, bu şekilde baktığımız zaman çok e, insanlarımızı e, geleceğini de zaman zaman yorumlarımızla etkiliyoruz veya paylaşımlarımızla etkiliyoruz ama Kenan asla asla şu anda sosyal medyada bazı kesimler tarafından gibi söylendiği gibi tırnak içinde söylüyorum, çok üzülerek söylüyorum. O üç harfli bir kelime var ya, çöp diyorlar.
Onu, onu kullanmasa daha iyi.
Yani kullanılmasa dahi ben Kenan'ın Beşiktaş'ta çok iyi performans ve hangi takıma giderse gitsin Kenan'ın bir teknik direktör için her zaman elinde çok çok e, efektif kullanabileceği bir oyuncudur. Her şekilde oynatırsınız. Bakın inanın üçlü oynasın Beşiktaş. Kenan'ı sol kanatta oynatın, Kenan oynar. Kenan o yetmiş seksen metrelik alanda hem hücum aksiyonlarına gider, desteğini verir. Hem de top rakipteyken kısmında gelir size takım savunmasına öyle laf olsun diye, kalabalık olsun diye de gelmez. Doğru pozisyonu alarak gelir ve katkı sağlar. Hı hı. Ben Kenan transferine Beşiktaş'a hayırlı olsun diyorum. Ee, bir de muadillerine bir bakın Beşiktaş'ta kimler var. Yani Kenan'ın e, kenar süsü yok. Yani nasıl diyeyim, al, albenisi yok belki ondandır. Yoksa Kenan da alır eline bir tane valiz. Maç bittikten sonra o valizden sonuna kadar ses çıkar, bir N'Koudou e, efekti yapar. N'Koudou'dan çok daha e, verimli olacağını düşünüyorum Beşiktaş'a. Daha çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. En azından devamlılığıyla, istikrarıyla.
Ya sadece yerli, hani yabancı sınırıyla alakalı şimdi bazı arkadaşlarımız doğal olarak öne çıkarıyor, çıkarıyor yerli olmasını ama kural olmasa da e, Kenan bence ilk tercih olabilecek bir futbolcu. O yüzden takım oyuncusu dedim.
Kesinlikle. Kesinlikle yani ben ben Kenan'ın bu kadar söylenenlere inanamıyorum. Yani e, eğer biz Avrupa Şampiyonası üzerinden, oynadığımız üç maç üzerinden e, oyuncularımızı yorumlayacaksak o zaman milli takım forması altında olan hiçbir oyuncuya övgü yağdırmayız. Hepsine aynı yakıştırmayı yaparız. Gitsin, istemeyiz.
Bu milli takım oyuncuları ya on maçta yedi galibiyet, işte iki beraberlik bir mağlubiyet aldı.
Çok çok gol asist olmadığı için olabilir mi o?
Olabilir ama Kenan, Kenan görev adamı.
Hı hı.
Kenan'a bir de hani e, teknik adamın verdiği rolü nasıl yaptığını, nasıl e, sahne aldığına bakmak lazım.
Ne forvet de oynatabilirsin.
Her türlü oynatabilirsin. E, Kenan'ın şimdi dönüyor aramızda. Şu Almanya maçında attığı e, gole bakıyorsun, kontrolüne bakıyorsun. Yani Kenan, Kenan da e, ceza sahası içinde, gol hunisi içinde bitiricilik var. Top taşır, adam eksiltir, şut atar, savunmaya yardım eder. E, e yani. Hani neyine kızıyorsunuz? Kenan'ın neyine e, şey, yani Kenan'ın Zeki'nin önüne gelip sağ kanatta İtalya karşısında, Spinazzola karşısında e, sıkıntısı mı?
Orada bireysel bireysel analiz yapmak çok doğru değil zaten.
Yapmayalım, yapmayalım.
Takım halinde bir varlık gösteremediği için milli takım öyle Kenan işte veya işte Zeki ayrı ayrı değerlendirmek yerine
Ya, ya kale, kaleci kaleci Uğurcan'dan başlayalım. E, Lille'de şampiyonluk yaşamış.
hı hı.
Attığı gollerle şa- takımını şampiyonluğa otuz altı yaşında taşımış Burak'a kadar. O zaman hiçbirini almazsınız takımınıza.
Ya tabii canım, onu baz alırsan alamazsın.
Ya o, o zaman öyle bir şey değil. Futbol böyle bir şey değil. Kenan Karaman da böyle bir şey değil. Ben demiyorum ki Kenan Karaman gelecek Beşiktaş'ta e, işte on gol on beş asist yapacak, şunu yapacak. Hayır. Kenan Karaman'a teknik adamı ne görev verirse on üzerinden size hep yedi oynar. Hiç altı oynamaz ama.
Stabil mi deniyor?
on, on üzerinden yedi oynar, sekizi dokuzu görür. Ama altıya düşmez. Bilir teknik adam. Arkasını döner. Kulübesindeyse atar Kenan'ı oyun, oyuna farklı bir şey. Sahanın içindeyse Kenan üçlüye döner kenarı sol kanat oynatır. Üçlüye döner kenarı sağ kanat oynatır. E, çift forvete döner Kenan'ı ön tarafa işte santraforun yanına atar. E
Genellikle bizde şunu görüyorum. Takım oyuncusu olarak nitelendirdiğimiz oyuncuları eleştirenlerin sayısı veya e, kötü cümleler söyleyenlerin sayısı daha fazla oluyor.
evet.
Çünkü kendini ortaya koymak yerine takım, mesela teknik adamın verdiği görevi sadece yerine getiriyor. Ona odaklanıyor.
Hı hı.
E, o nedenle o değerlendirmeyi yapmamak lazım.
Yapmam.
Ben de Kenan konusunda aynı fikirdeyim seninle.
Kenan Kenan konusunda yani bu bugün e, bir takımın veya milli takımın veya herhangi bir lig takımın seçicisi transfer komitesinde olsam asla gözümü kırpmadan her türlü eleştiriyi göğsüme alarak, üstlenerek Kenan'ın transferini yapardım. Bu transferi gerçekleştiren, bu transferi mutlaka isteyen Sergen Hoca'yı da tebrik ederim.
Peki.
Yani bir takım yapılanması, planlaması böyle olur ya. Yani Tyler Boyd'u da aldı bu takım ya. Tyler Boyd'u, Lens'i de bak, Lens'i de aldı bu takım.
Ya Tyler Boyd'u aldı. Hı hı.
Tyler Boyd'u da aldı. N'Koudou da var. Douglas nerede?
Çok daha fazla üst düzey miydi diye soruyorsun sen onu.
Yani lütfen yani ya lütfen yani bir de bir de daha üst düzeyine gücümüz yetti de almadık mı derler insan.
Yerli olunca mı böyle oluyor?
Ya yerli olunca hiç ben çok fazla bağdaştırmıyorum. Milli takım performansı ile ilgili bir şey bu. Bakıyorsun Kenan Karaman İtalya maçı bitti. Çöp. Alınmaz.
Yani işte
Yok böyle bir şey. Böyle bir şey. Hayat böyle bir şey değil. Bu oyun böyle bir şey değil ya. Bu oyun böyle bir şey değil yani. Ya bu sandalyede bir şey var.
<laughs>
<laughs> Bak benim de <laughs> Cem abi gibi a- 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 agresyon hazırlıyorum, ısıtıyorum sandalyeyi Cem abi.
<clears throat> Cem abi geliyor yarın. Evet, yarın geliyor Cem abi. Onunla da konuşacağımız çok fazla e, konu birikti.
Birik, birikmiştir.
Evet, çok fazla birikti. Hazır
Eminim senin son paylaşımınla ilgili söyleyecekleri vardır.
gitmiştir haberi.
Yok, tabii.
<laughs> Haberi kesin gitmiştir. Kesin o gün haberi vardır. Konuşmadık ama yarın sabah konuşuruz.
Ama neticede hayırlı olsun diyelim. Ee, gerçekten de ben e, ülkemizde gelecek ve iyi bir performans yapacak. Beşiktaş'a faydalı olacak diyorum.
Grafiğini de bir kez daha verelim mi? Copa Amerika özetine gideceğiz. Hazırladı arkadaşlar. Bağlantılarımız da var. Şimdi sıcak gelişme diye e, hemen Kenan Karaman haberini bağlantıyla birlikte sizlere aktardık sevgili seyirciler. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Fortuna Düsseldorf'ta yirmi sekiz maç, yirmi üçü ilk on bir, yedi gol, iki asist, maç başı top sürme ortalaması bir nokta beş, hava topu kazanmada bir nokta sekiz. Kenan Karaman'ın istatistiklerini arkadaşlarımız hazırlamışlar. Biz de e, sizlerle paylaştık. Var mı ekleyeceğin Alp Hocam?
Yok, hayır, tekrar söylüyorum, hayırlı olsun. Ee, bence eminim ki rakamları da makuldür. E, çünkü Sayın Nur Çebi ve ekibinin de e, finans konusunda çok e, inceleyip sık dokuduğunu biliyorum. E, bu nedenle de tekrar hayırlı olsun. İyi bir transfer. Katkısı yüksek olacağına inanıyorum.
Ya mesela şimdi Ertan Bey demiş ki Serkan abi Beşiktaş'ın aradığı forvet adayı Kenan mıydı? Hani forvet olarak e, düşünüyor, o anlamda söylüyorum. Kenan için bir forvet diyebilir miyiz diye. E, evet, santrafor başka bir şey, e, forvet başka bir şey ama e, yani o sol ön desek daha doğru değil mi?
Forvetten kastı santrafor değildir umarım. Tabii. Tabii. Sol ön, sağ ön, yani e, Kenan'ı çok farklı kullanıyor. Az önce de söylediğim gibi sıkıştığınız zaman e, ya Larin'i Aboubakar'ın yokluğunda santrafor oynatmadı mı? Gökhan Töre'yi santrafor oynatmadı mı?
Oldu da sol, sol öndeki kadar performans göstermedi ama.
A- ama oynattı değil mi? Ama ben iddia ediyorum e, Kenan önde de oynadığı zaman e, performansı, katkısı yüksek olacak. Ya bilmiyorum, galiba çok iddialı konuştum. Hiç de sevmem bu kadar ama e, sosyal medyadaki tepkilere galiba benim bu tepkim.
Ya o da rahatsız ediyor seni büyük bir ihtimal.
Yani üzüyor beni, gerçekten üzüyor. Yani bu şekilde üzüyor. Yani biraz emeğe saygı diyorum.
Hı hı.
Biraz emeğe saygı.